Şu an gezdiğimiz Dortmund şehri aslında bir sanayi şehri ve ayrıca evet bir alışveriş şehri, modern bir şehir arkadaşlar. Viva Albania.
We love Albania.
Viva Albania. Peki Almanya'da yaşamaktan mutlu musun? Önce onu söyle. Mutlu musun, değil misin? Mutluyum. Mutlusun. Tarihi sekiz yüzlü yıllara dayanıyor. Dortmund'da her yerde böyle gergedan heykelleri var, kanatlı. Trabzon'dan. Eyvallah. İzmir'den. Çok büyük bir yangın çıkmış şehirde. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, Almanya'nın batısında Dortmund'dayız. Hemen şehir turumuza başlıyoruz. Erdanay, e, Makedon kökenli. Merhabalar tekrar sana. Tren istasyonunda çok sarışın bir çocuk Türkçe konuştu bana. Abi buradan Bremen'e nasıl gidebiliriz diye. O kadar çok şaşırdım ki. Yani sen Türkçe konuşmak için çok sarışınsın dedim. Dortmund Merkez Tren İstasyonu burasıydı. Şimdi yavaş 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 şöyle çeviriyoruz ve gezimize başlıyoruz. Tren istasyonu hemen yanında burada Alman bir futbol müzesi var. Bilginiz olsun. O kadar ağaç vardı ki bazen söylüyor yorum yazanlar, ağaçları bize gösteriyorsun. Arkadaşlar Almanya'nın ara sokakları bile hem betonarme, evet her yer böyle yol, geniş yollar, hem de ağaçlık yollar çok oluyor. O yüzden göstermede bazen böyle zorluk yaşayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Dortmund tren istasyonu hemen yanında da bir futbol müzesi var. Tabii ki Dortmund deyince benim hep aklıma, erkekler de bilir, Borussia Dortmund aklıma geliyor. Burası futbol müzesinin giriş tarafı. Aynı zamanda arkadaşlar Euro yirmi dört etkinlikleri olduğu için her yerde Almanya'da böyle bürolar var. Almanya için futbol her şey aslında. Biz hep Brezilya ya da Arjantin diyoruz ama müzenin hemen yan tarafında arkadaşlar Borussia Dortmund Futbol Kulübü için bir fan shop yapmışlar. Bir giriş yapalım mı? Futbol müzesine giriş on dokuz euro arkadaşlar ve dediğim gibi müzenin hemen yanında Borussia Dortmund Futbol Kulübü'nün formaları satış noktası var. Burada yine Avrupa'da, Almanya'da çok gördüğünüz bayrak boyama etkinliği var. Which country are you drawing now? Tren istasyonunun karşısında hemen şehrin giriş kısmı başlıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Welcome to Dortmund. Biraz devam ettiğimizde önümüze dev bir katedral çıktı sanırım. Evet arkadaşlar, çok büyük, yüksek bir kilise. Bir Protestan kilisesiymiş. Adı Aziz Petri Kilisesi, yani Petrikirche diye geçiyor orijinali. on dördüncü yüzyılda yapılmış arkadaşlar. Uzun bir tadilat aşamasından sonra iki bin yirmi üç yılında hizmete açılmış. İçeri girmek serbest.
Ayrıca arkadaşlar bu bölge alışveriş merkezlerinin yoğun olduğu bir bölge. Aklınızda olsun. Birkaç... Burada bir Türk dönercisi var. Arkadaşlar içerideki dönerler yedi, sekiz, on euro. Örneğin burada Saturn mağazası var. Şu teknolojik alet fiyatlarına bir bakalım isterseniz. Örneğin bunlar kahve makinesi arkadaşlar. Fiyatları yetmiş beş euro, doksan euro. Bu bir tost makinesi yüz elli euro. Bu buzdolabının fiyatı indirimliymiş arkadaşlar. iki yüz yetmiş yedi euro. Çamaşır makineleri arkadaşlar. Şunlar beş yüz seksen dokuz euro, dört yüz seksen dokuz euro, yedi yüz seksen dokuz euro. Yine çamaşır makineleri üç yüz yetmiş yedi euro, dört yüz doksan dokuz euro arkadaşlar. üç yüz elli dokuz euro fiyatlar bu. Şimdi gördüğünüz iPhone on üç arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt altı yüz on dokuz euro, iki yüz elli altı gigabayt yedi yüz yirmi dokuz euro, beş yüz on iki gigabayt dokuz yüz altmış dokuz euro. Geçelim iPhone on dörde. Aslında bu daha iyidir. yüz yirmi sekiz gigabayt yedi yüz otuz dokuz euro, iki yüz elli altı gigabayt sekiz yüz elli dokuz euro, beş yüz on iki gigabayt bin seksen dokuz euro. iPhone on beş fiyatlarına bakıyoruz. yüz yirmi sekiz gigabayt sekiz yüz yirmi dokuz euro, iki yüz elli altı gigabayt dokuz yüz elli dokuz euro, beş yüz on iki gigabayt bin yüz seksen dokuz euro arkadaşlar. iPhone on beş Pro arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt bin altmış dokuz euro, iki yüz elli altı gigabayt bin yüz seksen dokuz euro, beş yüz on iki gigabayt bin dört yüz otuz dokuz euro, bir terabayt alırsanız bin altı yüz yetmiş dokuz euro. Eğer Almanya'ya geldiyseniz arkadaşlar çan seslerine alışmalısınız. Bazen kiliselerde on dakika boyunca çalıyor. Evet, size iPhone on dört on beş fiyatlarını gösterdim. Biraz teknolojik aletler ve beyaz eşya. Ama orada otuz euroya, yüz euroya ya da yüz elli iki yüz euroya da bir akıllı cep telefonu vardı. Yani burada çalışan birisi bir iki ay sonra istediği cep telefonunu alabiliyor. Şu an gezdiğimiz Dortmund şehri aslında bir sanayi şehri ve ayrıca evet bir alışveriş şehri, modern bir şehir arkadaşlar. Tarihi sekiz yüzlü yıllara dayanıyor. Çok büyük bir yangın çıkmış şehirde. Çok büyük tahribatlar almış geçmişte. Roma İmparatoru bin yüz elli ikili yıllarda buraları restore etmiş. Şehrin daha önceki ismi Dortmunde diye anılıyormuş. Daha sonra burada çok geniş kömür ve çelik yatakları ortaya çıkmış. O yüzden de çelik sanayisi Dortmund'da çok gelişmiş. Alışveriş merkezlerinin mekanı evet bu bölge. Tren istasyonuna çok yakın arkadaşlar. Her çeşit dükkan var burada. Euro yirmi dört etkinlikleri de olduğu için burada da her çeşit bayrak ve, e, eşya var. Mesela şu Alaman ayakkabılarına bakalım. yirmi sekiz euro arkadaşlar. Sizce çok mu? Alman pazarı her zaman standarttır arkadaşlar. Bir ayakkabı alacaksan mutlaka iyidir. Bir ayakkabı aldığın zaman, bir çanta aldığın zaman, bir çikolata yemek istediğin zaman aldığın her şey standarttır Almanya'da. Bu da Vodafone'un uçan gergedan heykeli. Bu ne lan?
Burada da bir kilise var arkadaşlar. Johannes Baptist Kilisesi diye ama ne zaman bir kiliseyi çeksem önünde mutlaka bir ağaç çıkıyor, kusuruma bakmayın. Şöyle tekrar bir göstereyim size. Yalnız şu çok iyiymiş ya. O kadar çok alışveriş merkezi var ki bu sokakta. Ben ayrıca size bir Almanya'da alışveriş fiyatları ile ilgili bir video daha çekeyim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Dortmund bir sanayi şehri. Evet, burası bir şehir Batı Almanya'da. Sanırım Ruhr bölgesi diye geçiyor buranın başkenti. Ben bunu çok anlayamıyorum. Burası biraz da eyaletler ülkesi. Almanya belki bilirsiniz seksen üç şehre ayrılıyor ve on altı eyalete. Burası da bir batıda bir eyalet. Burası bir sanayi şehri dediğimiz gibi arkadaşlar. Ve burada çelik ve kömür yatakları çok çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi istilasına karşı İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri Almanya'nın en ağır sanayi bölgelerini üç sene boyunca bombalamıştı arkadaşlar. Ve en çok bombaladığı yerlerden birisi de burası. Şimdi şehrin en önemli noktasına geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dönme dolap var. Arkasında ise Reinoldi Kilisesi. Ben o kiliseyi size daha şöyle güzel bir yerden çekeyim. Arkadaşlar yani Almanya'da nereye gezsem evet bir kilise özellikle önleri hep böyle yüzyıllık ağaçlarla dolu maalesef. Çok görüntüyü alamıyorum. Yanımda da drone olmadı. Şöyle bir çekeceğim şimdi. Evet, Dortmund'un en önemli simgesi bu dediğim gibi Reinoldi Kilisesi. Hemen onun karşısında da arkadaşlar Sankt Marien Kilisesi var. Onu da bir göstereyim. Mesela bak burası Vodafone'un bir şubesi ama böyle tarihi eski bir evin üzerinde. Tabii Almanya'nın fakir yerleri de var arkadaşlar. Sokaklarda yatan insanlar gördüğünüz gibi. Evet, fiyatları görüyorsunuz. Ben bunları başka bir market ve alışveriş videosunda size göstereceğim arkadaşlar. Dortmund'un merkezi boyunca bu şekilde gezerseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar alışveriş merkezleri tükenmek bilmiyor bu caddelerde. Bana sorarsanız arkadaşlar Dortmund'da yaşanılır.
Uzun uzun caddeler boyunca geziyorum. Yani burası bir sanayi şehri dediğim gibi. E, sanayi şehri olduğu için burada iş alım gücü de çok yüksek. Zaten Almanya'nın genelinde işsizlik oranı yaklaşık yüzde dört. Bunları hatırlatmama bile gerek yok. Dünyanın en iyi alım gücü olan beşinci ülkesi, gayri safi yurt içi hasılası en iyi olan dördüncü ülkesinden bahsediyoruz. Avrupa'nın bütün ithalatı Almanya'dan zaten bu arada. Bunu söylemeye bile gerek yok. Avrupa ülkelerinin bile kendisi hepsi tek tek Avrupa'dan zaten mal alıyor. Almanya'dan mal alıyor. Bu arada Reinoldi Katedrali'ni şöyle bir tekrar göstereyim size. Siz bu arada Trabzon'dan. Eyvallah. İzmir'den. Bu arada burada çok Türk lokantaları var. Kafeleri. Ve sokakta insanlar Türkçe konuşursa hiç şaşırmıyorum. Zaten direkt bana bakıyorlar yani. Bak şimdi mesela arkadaşımız Galatasaray formalı mesela. Selamlar. Türkiye'den, evet. YouTube, evet.
Oo, selamünaleyküm, merhaba merhaba.
Merhaba. <laughs> Şimdi tabii Almanya'da yaşayan Türkler de ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Sakın beni yanlış anlamayın. Bir beyin göçüyle gelenler var buraya. Mesela üniversitesini, doktorasını tamamlamış ya da maddi durumu zaten çok iyi ama çocuğunun geleceğini düşündüğü için, e, Türkiye'deki ülkedeki hayatı artık tehlikeli bulduğu için buraya yerleşenler var. Daha eğitimli kimseler, yani doktordur, mühendistir ya da bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana, seksenlerden bu yana gelen yirmi otuz kırk senedir burada yaşayan Almancı Türkler var. Öyle diyeyim. Hatta biz Almancı falan deriz. Hani onların eğitim seviyesi biraz daha düşük ama yanlış anlaşılmasın. Yani cahildir, cahildir falan demiyorum yani. Ee, bir de onlar var burada. Şimdi son bir iki senedir Almanya'daki Türklerle Türkiye'deki Türkler arasında ilginç bir şey var, böyle çarpışma var, yani tartışma var sürekli. O bitmiyor bir türlü. E, beğenmiyorsanız oraya gelin diyor. E, ötekiler de buraya gelmek istiyor. Kıskanıyorlar Almanya'da yaşayan Türkler euro kazanıyor diye. Böyle bir süreç devam ediyor işte. Bak burada oturanların çoğu şu anda Türk mesela. Türk lokantaları var. Örneğin burada da mesela Euro yirmi dört etkinliklerinden dolayı bayraklar satılıyor ama ön tarafta özellikle sadece Türk bayrağı ya da mesela Arnavut bayrağı var burada. Almanya'da yaşam nasıl? Arkadaşımız da Türkmüş. Biraz anlat bana. Adın ne?
Adım Sait.
Sait.
Evet.
Memnun oldum. Onur ben de.
Ben memnunum.
Peki Almanya'da yaşamaktan mutlu musun? Önce onu söyle. Mutlu musun değil misin?
Mutluyum.
Mutlusun. Yaşayabiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Allah şükürler olsun.
Geçinebiliyorsun. Allah'a şükür diyorsun.
Geçinebiliyoruz.
Peki var mı bir olumsuz bir şey söylemek istediğin bize?
Ayakta duruyoruz. Olumsuz bir şey eskisi gibi değil Almanya. Eskisi gibi değil ama Türkiye şartlarına bakarsan daha iyi tabii ki. Ayakta durabiliyoruz.
Türkiye şartlarına göre daha iyi diyorsun.
Burası daha iyi tabii ki. Yani Türkiye'de biz başaramayız.
Ben Avrupa'nın pek çok ülkesini gezdim. En yaşamak istemediğim yer Almanya. Onu söyleyeyim yani. Almanya benim için soğuk bir yer kardeşim. Ben sevmiyorum, kişisel olarak söylüyorum. Ama Almanya için şu konuda laf edemem yani. Burası bir sistem ve hangi sistemi kurarsan kur Almanya üzerinden o tıkır tıkır çalışır arkadaşlar. Bunu bilin. Burada saç kesimi on iki euro. Yalnız dükkanın adı Al- Antalya diye yazıyor. Evet, devam ediyoruz. Valla ister sev, ister beğenme ama Almanya'da yaşanılır mı? Evet, yaşanılır. İş bulunur mu? Evet, bulma olasılığın var. Yani kötü şartlarda nasıl yaşayacaksın ki burada? Buranın dilencilerinden bile ben şüpheleniyorum açıkçası. Büyük olasılıkla devlet desteklerini reddediyorlar. Ondan daha fazla belki kazanacaklarını düşündükleri için belki de dilencilik yapıyorlardır diye düşünüyorum. Almanya hakkındaki görüşlerinizi, Dortmund hakkındaki görüşlerinizi özellikle Almanya'da yaşayan Türk arkadaşlar mutlaka yorum yapsınlar bu videonun altına. Simitçi dünyası. Peki merak ettim, bir simit Almanya'da ne kadar? Aşağıya yazıyorum arkadaşlar. bir nokta altı euroymuş orada simit. İyi, bizde simit daha ucuz. Ekmeğin arasına koyup yerim artık. Bonjour. Okay, viva Albania. Long live Albania.
Long live Albania!
Viva Albania.
We love Albania!
Viva Albania. Almanya'da tahterevalliler böyle arkadaşlar. Oh yeah. Bu arada arkadaşlar, Almanya'da aldığınız pet şişelerde eğer şu ibare varsa otomatlara götürüyorsunuz, sıfır nokta yirmi beş euro alıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, Dortmund'da her yerde böyle gergedan heykelleri var, kanatlı. Biraz internete baktım, araştırma yaptım ve şöyle bir şey var. Avrupa'daki en yaşlı gergedan Dortmund'da ölmüş. Arkadaşlar esrar içmek için para dileniyorlar. Sizce Dortmund nasıldı arkadaşlar?